Herkese merhaba arkadaşlar.
Amerikalı bir video çekseydi izlerdiniz ama bu genç Türk. <laughs> Ne yapayım?
Evet. Kıymak yasak.
Nasıl?
Benim videomu çekemezler. Ben yüzümle para kazanıyorum diyor.
Of ya. Hadi kapat.
Haydi kapat ya.
Hadi. <laughs>
Trabzon'da Uzungöl var ya.
Evet.
O yapay mı?
Ne yapayım mı?
<laughs> Öyle ses geliyor. Polis memurlarının yanına gitmiştim. Bakın yanımda kim var?
Seyde Çukur. Ve YouTube.
İlk YouTuber arkadaşım.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an bir etkinliğe gidiyoruz. Cips, kola falan.
Ezgi seversin canım.
Ezgi izlemez ki.
İzler ya, abone yaptım onu.
Amerikalı bir video çekseydi izlerdiniz ama bu genç Türk. <laughs> Az önce A101'e gittik. Kasiyer saçma bir şaka yaptı. Anlamadık, sonra açıkladı, hala şakayı ama gülüyor.
Ama anlamadık gerçekten.
<laughs> Kendi açıklıyor, hala gülüyor.
Düşünüyoruz acaba nasıl bağlamış olabilir diye de bağlanmaz o yani hiçbir şekilde.
Ne yapayım?
Kıymak yasak.
Nasıl?
Herkesler aklımda ne kadar... Benim videomu çekemezler. Ben yüzümle para kazanıyorum diyor.
Evet. Arkadaşlar nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Yapayım mı? Ne yapayım?
<laughs> Ne yapayım?
Nereye gidiyor?
<laughs> Konsere gidiyoruz.
<laughs> Uzun gel yapayım mı? Ne yapayım?
Arkadaşlar konser varmış.
Ne yapayım?
Saat şu an 10. Biz bitecek neredeyse. Biz yeni gidiyoruz.
Biz yeni giriyoruz. Ama olsun.
Evet.
Eğlence eğlencedir. Her saniye her an. <laughs>
Cidden aşırı ses geliyor.
Şu an koşmamız lazım.
<laughs> Millet dağılıyor. Biz daha yeni gidiyoruz ama bayağı kalabalık.
Olsun ya. Bir saat bir saat.
Hadi bakalım.
Of ya.
<laughs> Tekrar söyle.
<laughs> İşte şans budur. Yurdun konsere ve her yere yakın olması.
Evet 5 dakikaya yakın şu an 5 dakikaya gidebiliyoruz.
Şipşak çok. Hadi kapat.
Haydi kapat ya.
Hadi. <laughs>
<laughs> Trabzon'da Uzungöl var ya. O yapay mı? <laughs>
Ne yapayım?
Bir şey diyeceğim.
Ne yapayım?
Bundan önce Rümeysa ile çektim. Aynı şakayı orada da yaptım. <laughs>
Tamam yeter.
Yorumlara yazın. Ne yapayım?
Hemen yazın.
Kamera oyna. Yaktın beni.
Şıkıdım. Şıkıdım. Bu videoyu niye çekmiyor? Hoşuna mı?
Bitti konser. <laughs>
Niye ya? 20 dakika çok güzel bir verim aldık bence.
Biz sonuna denk gelmişiz ama herkes böyle bayağı coşmuş ve kan ter içindeydi.
Biz de hemen ortama ayak uydurduk tabii.
Direkt atladık oynamaya.
Anında yani.
<laughs> Uyum sürecimiz çok hızlı.
Bence çok verimli bir süreçti. 20 dakikada çok verim aldım.
Evet. Kurtlarımızı döktük.
Çok güzeldi.
Oynama şıkadım.
Şıkıdım şıkıdım. <laughs>
Ay bir tane story atmış. Story'de arkada benim sesim çıkıyor ama <laughs> çok komik bir yerde. Gitti onu attı. Neyse beni tanımıyor o arkadaş. Ya ünlüyüm de onun arkadaş çevresinde <laughs> ünlü değilim ben. Trabzon'da üzülme var ya.
Evet.
O yapay mı?
Ne yapayım mı?
<laughs>
Oynama şıkıdım şıkıdım.
Evet arkadaşlar biz etkinliklerden etkinliklere koşuyoruz.
Şimdi de okçuluk.
Ama dün tenis çekmedim. Biz dün bir de tenise gittik. Şimdi okçuluğa gidiyoruz.
Evet.
Şey yap böyle çok şaşır bir tepki ver. Ben bunu başa koyarım.
TC doğum tarihi telefon. İki tane ayran. Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün yine bir etkinliğe gidiyoruz arkadaşlar. Bu etkinlik vlog oldu. Öyle. Bakalım nereye gideceğiz? Sürpriz. Rümeysa beni dışarı götürüyor. Bakalım. Burası şeye benziyor. Ben polis memurlarının yanına gitmiştim.
Evet. Oğlum şey anlattın değil mi?
Hayır anlatmadım.
Nasıl anlatmadın? Arkadaşlar video gelmesini istiyorsanız yoruma ne bıraksınlar? Dur. YouTube emojisi bırakın. Çok yaratıcı oldu.
He. Merak edenler merak ediyoruz yazsınlar anlatırım.
Evet.
Rümeysa şimdi sana çok önemli bir soru soracağım. Bu genel kültürünü örtecek.
Tamam.
Giresun'da neden deniz var?
Karadeniz kıyısında olduğu için.
Hayır.
Neden?
Giresun diye. Giresun diye.
<laughs> İğrençti ya. <laughs> İğrençti. Of.
Daha birkaç tane de var mı? Neyse bunları bir sonraki vloglara herkes kaldıramaz şimdi birden. <laughs> Böyle çok yapay oluyor az önce ya.
Evet. Evet. <laughs> Hayır bir daha, bir daha. Hiç duymasın.
Karadenizler hangi silahı kullanıyor?
Hangi?
Lazer silahı.
Ha?
Lazer silahı.
Ya. <laughs> Oha çok iyi. Bak bunu sevdim.
Bir de şey var.
Giresun'dan daha iyi.
Karadenizler nasıl oy kullanır?
Nasıl?
Oy birliğiyle. <laughs>
<laughs> Bu da güzel.
Bakın yanımda kim var?
Seyde Çukur.
Şimdi tanır mısınız Seyde'yi? Tanımıyorsanız da çok ayıp edersiniz. Ben daha önceden, daha hiç YouTube'a video atmadan önce Seyde'yi izlemiştim. Daha sonrasında bizim okulda okuduğunu gördüm. Sonra konuştuk. Şu an buluştuk.
Tanıştık.
Evet.
Evet, şu an arkadaşız. Ve YouTube, evet, YouTuber buluşması.
İlk YouTuber arkadaşım. Başlık bu. İlk YouTuber arkadaş. Arkadaşlar artık YouTube ortamındayım yani ben. <laughs> Şu anda bir lansmana gidiyoruz.
<laughs> Ay keşke elimizde cipslerle.
Şok bize sponsor oldu. Seyde ile birçok video çekmeyi düşünüyoruz. Planlarımız gerçekleşirse tabii ki de. Şu an Gölbahçe'de bir etkinlik var. Oraya gidiyoruz.
Biz düzenledik hediye.
<laughs> Yani etkinlik olur da influencerlar gitmez mi?
Hava çok soğuk ama. Tabii ki de canım.
Sen de çek hemen kapattın. Kolum acıdı.
Burası <laughs>
<laughs> Bizim şeyde asansörde ışıklar gitmiş asansörü. İçine giriyorsun kapkaranlık böyle. Geçen bir arkadaşımla bindik.
Ben binemezdim.
Gülme krizine girdi ama nasıl biliyor musun? Korku filmlerinde böyle kahkaha atarlar ya. <laughs> Onun gibi yanımızda bir tane kız vardı, korktu böyle.
Aha.
Köşeye büzüştü böyle. Arkadaşlar yeni ışığımız bu, nasıl? Biraz izleyin, abone olun da tripod alalım kendimize, ışıklı mışıklı.
Şey. Yalnız biz şeye gidiyoruz dedik. Müzik sesleri falan.
Ha, etkinliği bulamadık. Ya aramadık aslında.
<laughs>
<laughs> Bakalım mı üst tarafa ya? Teknofest'in orada galiba. Çünkü onun etkinliği var.
Bilmem. Gerek yok ya. <laughs>
Nasıl çekeceğiz ki bunu böyle? Neyse boş verelim. Arkadaşlar şunları yiyorum bakın. YouTuber'lar hiç para kazanamıyor.
Evet. Diyorlar mı sana para kazanıyor musun diye?
İlk açtığımda sordular.
Hı hı.
Dedim daha kazanmıyorum yani. Bir de bugün bir tane video izliyorken şey öğrendim.
Hı.
Normalde şu an senin izleniyor ya videoların. 1000 aboneyi geçtikten sonra eski videolardan gelen parayı kazanmıyorsun.
Hı hı.
Hayal kırıklığına uğradım. <laughs>
Ben de uğramıştım. Bir videom 50.000 falan oldu. Ben sanıyorum ki ondan da gelecek. Hiç gelmedi.
Arkadaşlar fakültemize Edis gelmiş. Ama gitmeyeceğiz. Edis bize gelsin.
Hadi bay bay. <laughs>
Ben de seni çekeceğim.
Klasik YouTuber'lar gibi olduk.
Evet.
Hadi bay.
Bye.
<laughs> Evet arkadaşlar. Daha önceden de YouTube'da izlediğim bir arkadaşımla aynı üniversiteymişiz. O yüzden onunla buluştuk. Güzel bir vakitti. Daha önce de buluşmuştuk. Ama yurt içinde, hemen yan yurdumda kalıyor. Öyle güzel eğlendik, sohbet ettik falan. Dışarı çıkarken yine yurt içinde bir kişi tanıdı beni böyle. Cidden böyle güzel dönüşler olunca insan motive oluyor ve güzel oluyor yani. Hani faydalı olmuşsa bunun geri dönüşünü falan alıyorsun. Böyle şey diyorlar işte, hani burayı tercih etmemde büyük bir etken oldu falan. Çünkü burası hakkında çok bir bilgi verici video hiçbir şey yok yani. O yüzden daha iyisini ve kalitelisini çekmeye çalışacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye.